Bak, bulaşıkları yıkamak için de özel bir alan yapılmış. Tabii niye bilmiyorum, bayağı bir korktular. Korkmayın, vallahi bir şey yapmayacağım ya size. Bir köpek havlıyordu bir yerde. Benim de işte söylemesi ayıp bir sene oldu.
Ha, sene maşallah var senin.
Hadi be. Yapma şimdi bak, kayıt altına. Keyifli bir cumartesi günden herkese kocaman günaydın. Nasılsınız? Nasıl geçiyor bayram? Neler yaptınız? Tatile mi çıktınız yoksa bayramı fırsat bilip? Valla sosyal medyada görüyorum, takip ettiğim birçok kişi Akdeniz'e inmiş, Ege'ye inmiş. Bayağı bildiğin denizlerde. İstanbul'un yarısı denizlerde. Ha ben denizden uzağım biliyorsunuz çünkü sıcaklar hem Siri'yi hem beni çok etkiliyor. Siri zaten sıcaklardan yemek yemiyordu. beş kiloya düştü. Haliyle bize sıcaklar, yani Akdeniz bölgesi sonbahar ve kış için tercih. Şimdi e, kısmetse güzel bir menemen yaptım, onu yiyeceğim. Ama kamera çekiyor diye böyle gaza gelip bayağı çok yapmışım. İnşallah bitirebilirim. Ekmeksiz götüreceğim artık. Güne başlamadan önce kısa bir soruyu cevap vermek istiyorum. Neden bayramda ailenin yanında değildin diye soru gelmiş. İşte bunu da çok merak etmişsiniz. Ee, aslında iki şey var. Birincisi buradan Karadeniz yedi yüz kilometre. Gidip gitmemekte çok kararsız kaldım. Bir gideyim dedim, bir gitmeyeyim dedim. Böyle arada gittim geldim. Bu tabii çok e, şey değil. İkincisi ve daha önemlisi, Ankara'da Mavi Düldül Sineması ile ilgili bir gelişme oldu. Ankara'ya gitmem lazım bayramdan sonra. Olumlu olumsuz bilmiyorum. E, gidip orada görüşeceğim. Ondan sonra umarım olumlu olur. Çünkü bayağı bir hazırlık yapıyorum onun için. Neyse, sonuç olarak Ankara'ya gideceğim bayramdan sonra. Ankara'dan sonra Karadeniz'e çıkmayı düşündüğüm için çok dedim gitmeyeyim. Hani git gel yapmayayım, aşağı in yukarı in. Çünkü gerçekten beni etkileyeceğini hiç düşünmemiştim. Geçen Ramazan bayramını da evden ayrı geçirdim ama hani bu kadar etkilenmemiştim ama bu bayram galiba benim hem geçen sene bu bayramda yola çıkışım, hem bütün ailenin, bütün kardeşlerim, babaannemler de böyle buluşması galiba bir tık etkiledi. Ama sorun değil yani, bizim kalplerimiz bir. İnşallah bayramdan sonra Ankara'dan doğru direkt Karadeniz'e geçeceğim. Samsun Sinop tarafına. Orada artık bir hasret gideririz diye düşünüyorum. Yani şimdilik bu kadar.
Sanırım bu da öldü. Öldünüz mü? Şu menemenin soğanlı mı soğansız mı diye çok tartışması oluyordu. Ben hiç polemiğe girmiyorum. Hem soğan hem biber atarım. Ama mesela bizimkiler, bizim aileden kimse soğanlı yapmaz. Biberli yapar. Bir tek halam var. O soğanlı yapıyor. Bir de ben soğanlı yapıyorum. Herkes biberli yer. Soğanlı olur mu derler mesela. Ben hiç ayrım yapamam. Hepsini ayrı aynı severim. O yüzden hem biberli hem soğanlı. Ama ben sucuk mucuk sevmiyorum mesela böyle. Bazıları atıyor ya. O çok hoş olmuyor bence. Menemenin artık olayı kaçıyor orada. Bir teknoloji olsa ve size böyle kokuyu da göndersem gerçekten muhteşem kokuyor. Bu domates ve biberler e, beraber Sonsuz Şükran Köyü'nü gezdiğimiz Dilek vardı hatırlıyorsanız. O Dilek'in kendi bahçesinden toplamış getirmiş. Yani biri de bahçe yani bunlar. İnanılmaz güzel kokuyor. Evet, baharatlıklarımız da hazır mı? Alo. Düşmeseydin keşke. Buraya kadar videomu izlediysen senden tek bir ricam var. Lütfen hikayeme ortak olup kanalıma abone olur musun? Emin ol bu bana çok şey kazandıracak. Senin sadece birkaç saniyene olacak. O zaman hadi abone olanları kahvaltıya bekliyorum. <laughs> Gel gel. Hayır, sen al bakayım şunu. Siri. Hoppa. Oh. Sabah kahvaltısını piknik modunda yapacağım böyle. Yerimi aldım. Şimdi güzel bir kahvaltı yapayım. Ondan sonra size bu ücretsiz kamp alanını tanıtacağım. Ya inanılmaz güzel hizmetleri var. Kaç tane kamp alanı gördüm ücretsiz. En kralı burası. Ne demek istediğimi videonun ilerleyen saatlerinde göreceksiniz. O zaman şimdilik bana afiyet olsun. Yalnız bayağı da çok, artık bozulmazsa öğlene de gömerim ben bunu.
Kahvemizi de içtiğimize göre hadi gelin bu ücretsiz karavan parkını beraber keşfedelim. Gerçekten buranın hizmetlerine bayılacaksınız. O zaman başlıyorum. Navigasyona Karatay Karavan Parkı yazdığınızda sizi bu çevre yolunda bu cebe yönlendiriyor. Şuradan geliyorsunuz. Şu kısımdan. Ama karanlıkta veya çok yorgun gelirseniz kaçırma ihtimali çok yüksek. Çünkü biraz alan dar. Hızlı geldiğinizde kaçırabilirsiniz. Dikkatli bakmak şart. Ama şeyde navigasyonda yeri tam yani. Navigasyona yazdığınız anda tam bu kısımdan döndürüyor sizi. Sonra geldiniz. Bu kısımda şehir parkının önünde sol taraftan karavan parkına giriş yapacağım diyorsunuz. Güzelce sizin kimlik bilgilerinizi alıp kaydınızı yapıyorlar. Şu kırmızı arabanın geldiği yerden U çekiyorsunuz şuradan. Ondan sonra geldiniz, kapınızı açıp karavanınızı park etmek için uygun bir yer arıyorsunuz. Şimdi içeriği görelim hadi. Her karavan için bir tane çeşme, bir tane de normal elektrik çıkışı verilmiş. Böyle burada bak. Adamlar çeşmeyi koymuş abi. Bir de burada iki yüz yirmi elektrik veriyorlar. Ücretsiz elektrik. Oo. Tabii bayağı kullanılmadığı için artık örümcek ağ toplamış. Burası çok aktif kullanılmıyor. Yani evet çok güzel bir tesis yapmışlar ama çok aktif değil maalesef ki. Çok popüler olamamış. Bence bunun en büyük nedeni şu. Gördüğünüz gibi yol kenarına çok yakın. Yani burada çok aşırı ses olmuyor ama şu bile size yetiyor. Hele dün Kurban Bayramı'na denk geldiğim için burada bildiğiniz torpiller patlatıldı, kavgalar oldu falan. Böyle bayağı curcunanın içinde oluyorsunuz. Şöyle kamp alanını biraz daha gezdireyim. İki karavan yerinden bir tanesinde mutlaka şöyle çöp konteynerleri var. Bir de girişte ana büyük konteyner var. Orta kısımda ortak kullanım için böyle kulübeler koyulmuş, banklar. Üstü kapalı. Bayağı on kişi on beş kişi rahatlıkla alır. Bu arkamda gördüğünüz ortak kullanım tuvalet ve banyolar. Banyo olur mu demeyin, gerçekten ben çok şaşırdım. Burada belediyenin park alanında sıcak suyla banyo yapabileceğiniz bir hizmet var. Tesis içinde üç tane lavabo düşünülmüş. Bir tane de şurada duş için bir yer var. Göstereceğim şimdi. Normal el yıkama yerlerimiz ve gerçekten çok temiz. Şimdi tutup tuvaleti çekmeyeceğim ama gerçekten çok temiz. Sadece suyunu kontrol etmemiştim. Sıcak suyuna da bakalım akıyor mu? Şöyle bildiğiniz bir banyo var. Kapısını kilitleyip rahat rahat temizlenebileceğiniz. Çalışıyor mu acaba? Vallahi de çalışıyor bak. Şofben yandı.
Ama kapatalım şu an. Bu kısımda tabii ki de ateş yakmak yasak. Ateş yakmak için hiçbir alan yok zaten. Giriş ücreti bulunmamakta ama dediğim gibi en sevdiğim şey her karavanın önünde mutlaka bir su var ve elektrik çıkışı var. Bu karavanlar için çok büyük bir lüks bence. Şimdi biraz da şu arkamızda olan parkı gezdireceğim size. Çünkü burası da aslında buraya dahil. Burayı da kullanabiliyorsunuz bedelsiz olarak. Normalde yaya olarak geldiğinizde buranın bir ücreti var ama karavanlıysanız o ücrete tabi değilsiniz. Girişi şu güvenlik noktasından yapıyorsunuz. Bugün bayram sebebiyle ücretsizmiş ama normalde yaya bir T L, araç başı da beş lira alıyorlarmış. Aracın ne olduğu çok önemli değil. Şimdi gezelim bakalım içeride neler var. Şurada kamelyalar bayağı bir var. Piknik amaçlı. Burada ateş yakılıyor mu acaba? Ateş yakmak için özel bir alanları mı var acaba? Mangal için ayrı gözler yapılmış. Yani herhangi bir noktada ateş yakmıyorsunuz da böyle mangal yerleri varmış. Ya burası aslında bir mesire alanı baktığında ya. Aynen. Ha, bulaşık yıkamak için de yer koyulmuş bak. Bak, bulaşıkları yıkamak için de özel bir alan yapılmış. Gördüğünüz gibi yalnız buram buram et kokuyor her yer. Her yer et kokuyor. Ben dün akşam geldiğimde burası çok sakindi. Hiç böyle kalabalık olacağını tahmin etmemiştim. Ama baksanıza. Her yer dolu. Şu mangal yerleri bayağı kömürle yanan, elektrikli olmayan yerlermiş. Yani bak şöyle bir sistem yapmış adam. Altına kömürünü mömürünü odununu koyuyorsun. Izgara telim var. Böyle kullanıyorlar. Bunlar da ortalama var ya on kamelyaya bir tane falan düşüyor gerçekten. Öyle bir hesap yapmışlar. Vallahi şöyle bir sahnede gördüm. Kendi mangalını getirmiş yakmış. Vallahi enteresan. Söyle ablacığım.
İsmi ne?
Siri.
Siri mi?
Heh, ısırabilir ama. Aynen. Teşekkürler. Çocuklar için de şöyle ücretsiz kocaman bir park yapmışlar. Aslında birkaç şey denemek istiyorum ama bak şurası çok güzelmiş. Böyle bildiğin birkaç şey denemek istiyorum ama buradaki insanlar köpekten biraz korktular yani. Tabii niye bilmiyorum, bayağı bir korktular. Ben de çok tedirgin etmemek için kalmadım. Herhalde çocuk parkı diye biraz tedirgin oldular. Şimdi Luna Park'a doğru gidiyoruz ama bak şöyle bir yol yapmışlar. Bak. Çok güzel değil mi?
Tabii her köşe başında fotoğraf. Belediye tarafından yapay bir gölet oluşturulmuş. Göletin kenarında kafeteryalar var. Şurada. Şöyle tam gölün üzerinde gibi hissediyorsunuz. Bak Allah'ım, burada ördek mi bunlar, kaz mı? Ördek herhalde. Bak köprü koymuşlar orada. Gölet çok büyük değil bak, şu köprüden sonra azıcık sonra hemen bitiyor. Buradan da buraya kadar ama güzel bir görsellik katmış buraya. Şunlar çok güzel değil mi ya? Work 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 work. Bak geliyorlar. Gel gel gel. Keşke onlara atabilecek bir şeyim olsaydı ama geliyorlar. Gel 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 gel. Allah'ım şu güzelliğe bak, gel. Gel. Work. Ördek bunlar ya. Arkadan da çığırtkan sülalesi geliyor bak. Bunlar biraz daha sakin. Work. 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 <laughs> Çok güzeller ya. Korkmayın, vallahi bir şey yapmayacağım ya size. Work. Work. Siri tabii gelişiyle korkuttu onları. Neyse görüşürüz. Parkın içinde kesinlikle maskesiz gezmek yasak. Ama bu kurala uyan çok fazla insan yok. Baya böyle maskesiz yan yana dip dibe geziyorlar. Biz de mümkün olduğu kadar insanlardan uzak devam ediyoruz. Zaten muhtemelen çok uzun sürmeyecek bu tur. Çünkü her gören Siri'yi bir çığlık attığı için çok rahat edebildiğim söylenemez. Sanırım kalabalıktan dolayı. Burada ne var ya? Bu kuyruğa bak bak. Şurada bir kuyruk var ama ne kuyruğu bilmiyorum. He, Luna Park'ın kuyruğu bak. Buradan bilet alıp içeri giriyorsun. Neler var olduğuna çok bakamayacağız. Çünkü çok kalabalık. Luna Park'ın yanında şöyle bir futbol sahası var. Onun yanında bir basket sahası yapılmış. Şurası mescit sanırım. Bu kısımda lavabolar. Bayağı büyükmüş. Şöyle küçük küçük butikler var, bir şeyler satıyorlar. Ama oyuncak herhalde, gıda gibi değil de. He, şöyle oyuncak satıyorlar. Dondurma satıyorlar. Bu kadar. Bisiklet kiralama noktası burası. Bak şöyle dört kişilik mi? iki kişilik pardon bisikletler. Fiyatları ne kadarmış? otuz dakikası yirmi lira. dört kişilik olanlar da otuz liraymış. Böyle. Neyse artık biz çıkalım. Biz de çok kalmayıp artık gideceğiz. Çünkü hem çok kalabalık hem Siri ile gerçekten zor oluyor. Gitgide de kalabalıklaşıyor. Biz en iyisi evimize çekilelim. Mahallemize yani.
Aha, bir köpek havlıyordu. Bir köpek havlıyordu bir yerde. Biz yine sakin güzel mahallemize geldik. Gerçekten içerisi böyleydi ya, kaynıyordu. Aha, bir komşum daha gelmiş bak. Şuraya bir komşum daha gelmiş. Neyse bir temizlenelim, aklanalım, paklanalım da komşularımı da size gösteririm. Abi neyi yapmış öyle ya? İyi günler, merhaba.
İyi günler, teşekkür ederiz.
Abi maşallah ne yapmışsın böyle ya?
Sizi geçmeye çalışıyoruz.
Estağfurullah, estağfurullah, herkes kendine.
Estağfurullah, seni tanıyoruz biz.
Gel. He, tanıyor musun? Dur elimi yüzümü bir yıkayayım, topluluğa girdim şimdi.
Tamam o zaman.
Ondan sonra sohbet edelim, olur mu?
Tamam kardeşim, tamam oldu.
Tamam. Merhabalar, merhabalar.
Ha? Bak tanıdın mı Hülya?
Evet.
Merhaba, elimi yüzümü yıkayayım bir abla çünkü parkı bir gezdim.
Aynen, tamam, tamam kardeşim. Çok güzel, iyi
Tamam canım.
Geliyorum hemen.
etmişsiniz, hadi bakalım.
Abi yıkandık, paklandık bol sabunla. Ama gerçekten tahmin ettiğimden çok kalabalıktı. Demek ki seviyor insanlar gezmeyi. Demek ki seviyorlar yani. Neyse benim yeni komşularımla biraz sohbet edeceğim. Ondan sonra herhalde kapanış için buralarda olurum. Çünkü artık geç oluyor da. Baktığında saate. Benim arabamdan tanıdın.
Tabii benim arabada.
Vallahi ben de senin arabandan tanırım abi. Bu ne kadar farklı bir araba ya.
Gerçekten. <laughs>
Diyorum iyi tanıdın diyor. Vallahi arabadan diyor tanıdım diyor.
Zaten hangi kişi sürtücü minibüsünden araba yapar acaba?
He?
Kaç kişi yapar?
Yapar.
İşte biz de yaptık.
Bize de öyle diyorlar.
Sana yapmaz. Yani bunlar yapmazlar.
Bize de diyorlar.
Ama bir şey söyleyeceğim. Abi bu ne? Su iki kere mi bu ne?
İki kere he.
Bu nedir ya?
Değil mi he?
Uzun yollara gittik bayağı biz bir ay olacak neredeyse yollardayız yani.
Ay maşallah.
Evet.
He?
Benim de işte söylemesi ayıp bir sene olsun.
Hadi be.
He mesela bir sene maşallah var senin. Tamam.
Akşam gene denk düşeriz.
Tabii ki, tabii ki efendim biz buradayız.
Tabii ki. Olur mu?
Bu gece buradayız.
Tabii. Ben de buradayım. Ee, sohbet edelim.
Tamam kardeşim.
Şu video işlerini toparlayayım.
Tamam. Hadi bakalım.
Tamam. Tamam.
Hadi kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Karavan Parkı'nı ve bağlı olduğu büyük şehir parkını size tüm ayrıntılarıyla anlatmaya çalıştım. Şehir parkına gerçi çok kalamadık. Da neyse. Ee, sonuç olarak burası gerçekten güzel hizmeti olan güzel bir belediye parkı ve bu kadar çok hizmet gerçekten ben başka bir belediye parkında görmemiştim. Sadece buranın handikapı yola çok yakın olması, herhangi bir manzarası olmaması. Yani eğer bir manzara düşünüyorsanız burası çok uygun değil. Ya burası böyle daha çok gelip geçerken hani bir ihtiyaçlarını gidereyim, ne bileyim suyumu doldurayım, bir iki gün dinleneyim, işte temizliğimi yapayım, işte yıkanacak eşyalarımı yıkanayım modundaysa o zaman gerçekten burası uygun. Diğer türlü gelip de hani böyle haftalarca kalabileceğiniz ya da günlerce kalabileceğiniz bir konaklama alanı değil. Geçiş güzergahında uğrama alanı gibi aslında burası. Bunun dışında ne yazık ki üzülerek söylüyorum, burada hiçbir şekilde çadıra izin verilmiyor. Keşke çadır da olsaymış ama maalesef yok. Hatta yayaların dahi girmeye izni yok.
Güvenlik direkt durduruyor. Karavanınız yoksa içeri giremezsiniz diyor. Sadece karavanlara özel. Yani şimdilik buradan anlatacaklarım bu kadar. Yarınki videoda katıl butonunu artık aktif ediyorum. Bunu sizinle paylaşacağım. Bugün son hazırlıklarını da bitirdim. Ee, o zaman yarın yeni hikayede, yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.